Aydın'ın Sihirli Ormandaki Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Aydın adında sevimli bir ayıcık varmış. Bir gün Aydın ormanda gezerken büyülü bir ormana rastlamış. Ormanın içinde devasa çiçekler, parlayan kelebekler ve rengarenk kuşlar vardı. Aydın büyülü ormanın içinde kaybolmuş gibi hissetti ama aslında çok heyecanlıydı. İlerledikçe Aydın sevimli bir tavşanla karşılaşmış. Tavşan Aydın'a ormanın büyülü güzelliklerini göstermeye karar vermiş. Birlikte uzun yürüyüşlere çıkmışlar, büyülü çiçeklerin altında dans etmişler ve en sevdikleri hikayeleri paylaşmışlar. Bir gün ormanda kaybolan bir kuş bulmuşlar. Kuş yuvasını bulamıyordu ve çok üzgündü. Aydın ve tavşan kuşa yardım etmeye karar vermişler. Uzun bir aramanın ardından kuşun yuvasını bulmuşlar ve onu güvenli bir şekilde geri götürmüşler. Kuş, Aydın ve tavşanın yardımıyla çok mutlu olmuş ve minnettarlıkla teşekkür etmiş. Aydın, tavşan ve kuş artık en iyi arkadaş olmuşlar. Birlikte büyülü ormanda daha birçok macera yaşamışlar. Yeni arkadaşlar edinmişler ve en önemlisi gerçek dostluğun değerini öğrenmişler. Ve işte Aydın'ın büyülü ormandaki sevimli macerası burada son bulmuş. Aydın, tavşan ve kuş dostluklarına dair birçok güzel anıyla ormanda mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler.